güzel tabii ki. Bir de orada pek ışıklar da açık <laughs> değildi biliyorsunuz.
Uzun süre kupa alma beklendi. Nerede alınacak? İçeride mi dışarıda mı?
Evet, evet. O yüzden öyle bir şey, enteresan bir şampiyonluk kutlamasıydı aslında.
Bu sene çok daha keyifli. Şimdi biz Trabzon maçında muhtemelen kupa seremonisi ya da sonrasındaki gün artık planlama yapılacak ve bu ekranlardan duyurulacak. Ama Fenerbahçe derbisi de Trabzon maçı da sonrasındaki günlerde artık Galatasaraylılar için beklemesi işkence olmayan, belli bir süreç yaşamayan keyifli günler olacak. Çok güzel günler olacak.
Tabii canım, şampiyonluğu elde etmek çok stresli.
Hemen bir sessiz kalalım yine.
With my man, you know. Now I'm, I'm very happy because uh, this title was very important for the club. It's the nineteenth one, and I hope that next season we're gonna make it twenty to make uh, the difference with uh, our opponent teams. And I'm very happy for the fans and uh, for the players here. They deserve. They've been playing here for one year. They've been uh, they have a very difficult and long season. And I'm really happy that I joined them and I was able to help them to, to achieve this title.
Thank you so much. Congratulations Didier.
Thank you.
Evet, Didier Drogba'ya şampiyonlukla ilgili duygularını sorduk. Wesley Sneijder'la birlikte aynı zamanda buraya geldim ve gerçekten çok anlamlı bir şampiyonluk yaşadık burada. on dokuzuncu şampiyonluk kulüp için çok önemliydi ve dileriz geleceğimiz senede bu şampiyonluk sayısını yirmiye taşırız ve rakibimiz Fenerbahçe ile farkı daha da açarız dedi.